Al büyümüş. Baba, ana, anama da ver.
Tamam bravo bravo. Kemal, Bünyamin. Hadi kalkın bakalım. Ahırlara gidip durursun.
Kayınbaba benim ahırlarda ne işim var ya?
Kemal bize iş öğretecek.
Ahırlarda ben işte olup durum da.
Allah kayınbaba daha dün ördek tutturdum. Ben hangi ara yani gümes hayvanlarının büyükbaş hayvanları terfi ettim ben anlamıyorum ki ya.
İtiraz istemez lan. Bu ağır meselenin altından el birliğiyle alnımızın akıyla kalkacağız. Hadi yürüyün bakalım.
Tamam da kayınbaba ben büyükbaş hayvandan ne anlarım ben büyükbaş hayvandan ya?
Niye lan? Korkuyor mu yoksa sen büyükbaş hayvandan? Bir şey yapmazlar inekler sana. Bana bak Kemal bile anlamıyordu, anlayıverdi. Hem senin işin gücün yok, elin iş tutuversin Bünyamin, ne var?
Bravo Nurten ya. Ailenin yanında bravo. Hayret bir şey. Bak unutma bu lafımı da. Bu işten en büyük, en çok zararlı sen çıkacaksın bak unutma.
Niye lan?
Niye lan? Ben bu ahır kokusuyla kimin yanına geleceğim Nurten? He? Püh ya.
Tamam lan tamam. Uzatma. Ekmek parası işte. Her işin kendine göre bir zorluğu vardır değil mi? Hadi kalkın bakalım. Yapacak çok iş var bugün. Hadi. Yürü. Yürü, yürü, yürü.
Hadi, hadi kocacığım. Hadi. Canım, güle güle. Güle güle baba. Kolay gelsin.
Hadi bakalım sağlıcakla kalın.
Şimdi bu bak.
Heh.
Bunları alacağız, içeri götüreceğiz. Makineye bağlayacağız, bunlar sağlayacak orada. Bunlar sağılırken de biz buraya geleceğiz, gübreleri toplayacağız. Ha, gübre deyip geçmek de yok ha. Bunların gübreleri de para ediyor, tezek yani. Onların gübrelerini topladıktan sonra bunlar sağılmış olacak. Sonra buraya geçeceğiz. Buraya aynen öyle buraya yemleyeceğiz bunları.
Aferin lan. İyi öğrenmişim bu işi ha.
Nasıl da öyle anlatıyorsun Kemal ya? Ha? Ne güzel anlattın yani. Oğlum onu buradan alacağım, bunu oraya koyacağım. Yüz tane inek var lan burada. Hangi birine laf anlatacağız Kemal? Ben anlamadım ya. Ne yapacağız? Hanımefendi buyurun, sizin yeminiz hazır. Hanımefendi siz şey yaparken, memişleri sağarken altınızı temizleyelim. Hanımefendi buyurun, e, sağım işlemimiz bittiyse yemeğinizi yiyin falan. Günde iki posta bunlara nasıl laf anlatacağız biz ya?
Enişte, bunlar alışmışlar. Çok kolay olur. Hemen bitip durur. Sen rahat ol.
Ah ya, ne güzel ya Kemal ha? Ne güzel ya. Ha? Kadın milleti oğlum bu. Kadın milleti bana soracağım. Biraz enişteninden feyz al, kadınları öğren.
Ya enişte, hatta sağılırken öyle mutlu olup dururlar, öyle mutlu olup dururlar ki böyle ayakları falan seyredip duruyorsun.
Tövbeler olsun lan. <laughs> Lan ne kadar da güzel anlatıp durun ha.
Hareketlere bak, Kemal'e bak ya. Vallahi billahi inekleri mutlu eden Kemal sinemalarda. Şu hareketlere bak. Utanmasan sen bunlara nikah falan da kıyarsın kendinle.
Tamam lan Bünyamin. Sen de bir geveze oldun ha. Zevzekliğin alemi yok.
Ama kayınbaba ya, ineklerle mutlu mesut yaşadılar diye tarihe mi geçeceğiz yani?
Tamam lan tamam. Hasılatın üçte biri senin. Al parayı ne istersen yap. Hatta arabana motif mi yaptıracaksın, ne yaptıracaksan yaptır. Hadi bakalım, yapacak iş çok.
Tamam. Vallahi kayınbaba senin hatırın olmasa elimi sürmem ama senin hatırın büyük bende ya.
Aslan damat, aslan damat. Ee, bu işten güzel bir hasılat kaldıram. Sana güzel bir otogalerisi açacağım. Hadi bakalım, soyunun.
Lan sen hangi işten hasılat kaldıracaksın da ona otogalerisi açıvereceksin söyle bakayım.
Geldiniz mi lan?
Ee, geldik lan.
He, iyi ettiniz. Hadi bakalım çıkın ağrımdan.
Lan kafayı peynir ekmekle mi yedin sen? Ahırım ne lan? Kimin ahırı?
Sultan Ana inekleri beni verdi.
Ne zaman?
Dün akşam itibariyle inekler benim oldu. Hadi bakalım gülü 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 gülü.
Yusuf! Sen utanmıyor musun lan benim olan bir şeyin üstüne oturmaya? Git lan buradan! Defol lan buradan! Lan, lan defol!
Öldüreceğim lan bize Yusuf.
Baba, baba sakin ol.
Bırak şunu! Lan bırak! Vallahi elimden bir kaza çıkıverecek. Defol git lan! Defol git!
Bırak dırnığı bırak gel, dırnığı bırak.
Lan!
Tamam bu Bünyamin. Sen biraz sussan mı acaba?
Ne olacak lan susmazsam ne yapacağım? Haklıyken haksız duruma düşüreceğim beni değil mi? Kurnaz Cemal.
Bak lan bak. Hakkımızı başka yerde arayalım. Bunlarla uğraşılmaz. Yürüyün lan yürüyün.
Baba ben de gelen mi kendimi siper mi edem yoksa?
Düş önüme lan düş önüme hadi yürü.
Defol git lan! Bir daha buralarda görmeyeceğim sizi. Yürü!
Ben bir Sultan Ana'ya varam gelim de bak o zaman.
Lan yürü git Sultan Ana'ya kadar koşsun. Koş!
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler Banu Hanım.
İyi günler.
İyi günler Kaan Bey. Buyurun. Öyle geçerken bir uğrayıveren dedik. Ee, Kemal'ın size söyleyeceği bazı şeyler varmış.
He var. O akşam için çok özür dilerim. Kendimi kaybediverdim. Kusura bakmayın.
<clears throat> Ee, olur canım bunlar e, yani insanlık hali değil mi ablacığım?
Yani olmasa daha iyi olurdu ama neyse artık. Ya ben size bir şey soracaktım. Siz buranın yerlisisiniz, bilirsiniz. Şey benim böyle oturabileceğim güzel, düzgün bir ev var mı buralarda?
Va- Vallahi tam adamını buldunuz ya. <laughs> Ben de şeyde tapudan müsfatiyim. E, çok da güzel bir ev var. Ama bu şeyde mirasçılar arasında biraz bir sürtüşme sıkıntı vardı. Fiyatta da anlaşamadıkları için sa- satılmıyor yani.
Ha, e, nasıl peki? Güzel mi ev?
Yani nasıl olacak ev dediysen böyle saray yavrusu bildiğin koca konak yani.
Ya konak mı?
Tabii.
Ay, e, kan. Ay e, hemen gidip bakalım o zaman.
Yalnız şey bu konuşayım onlarla da şey, e, müsaitse sorun değil yani hemen gider bakarız yani sorun değil.
Ay kan konak diyor ya.
Ya abla koca konakta ikimiz baş başa ne yapacağız Allah'ını seversen ya?
Olur mu canım öyle şey? Koca hayat boyunca iki kişi mi yaşayacaksınız? Elbet bir gün çoğalacaksınız, öyle değil mi? Evleneceğiniz, çoluk çocuğa karışacaksınız. Yani.
Kayınbabam haklı ya. Ev dediysen bildiğin saray yavrusu ya. Böyle tarihi konak, konak yani tarihi. Hatta Kaan bilir Sultan Ana'nın evini. <laughs> Sultan Ana'nın evi bu konağın yanında bildiğin kümes, kümes yani.
Ya e, peki e, kaç paradır bu ev?
Vallahi yüzlerce bin liraydır yani. Ama en son dedikleri e, bir milyardı.
Ne? Bir milyon mu?
He, bir milyon. Ya, ya pazarlık sünnettir onu şey... Ayarlarız onu, konuşuruz yani, şey yaparız bunu.
Zaten yani normalde İstanbul'daki e, evlerin fiyatları da o kadar Kaan.
Vay karı başıma. İstanbul'u bak be. Bir milyona ev satılıyor. Nasıl evmiş bu?
Normal, standart evler.
Standart, standart ev. Tövbeler olsun ya.
Evet, e, şey, e, o zaman birer kahve içelim. Ondan sonra da gidip eve bakalım. Hı? E, şey, Kaan'cığım bize kahve söyler misin ablacığım?
Ben de bu arada şey yapayım, bir arkadaşı bir arayayım, evin durumunu öğreneyim, kahvelerimizi falan içeriz yani. Hadi hayırlısı olur inşallah. <laughs> Bayılacağım ya çık. Amma kaşındı ya. Şakir. Ha, alo Şakir. Nasılsın Bünyamin ben ya? Sağ ol, teşekkürler, ben deyim. Ya Şakir ne diyeceğim, ben niye aradım seni? Ya bu bizim bu şey vardı ya, hani Hacı Ömer'lerin bir tane evi vardı. Ha ha ha, durur mu o? İyi iyi süper ya. Ya ne diyeceğim, ben ona müşteri buldum ha. <laughs> Vallahi da buldum ya. Peki nedir şey bunun durumu, son durumu, bir şey, fiyat olay nedir? Ha yine aynı ben düşündüm ya, güzel güzel tamam. O zaman şey yapalım Şakir'cim, bu bir milyonun içinden diyorum ben o elli bini bir ayıklasam kendime. Komisyon gibi düşünek onu, ha elli bini. Üstüne koymuyorum öyle komisyon yani. Bir milyonun içinden alacağım onu çünkü üstüne koymuyorum. Bunlar bizim ahraba. Ahraba işi. <laughs> Aynen aynen. <laughs> Sağ ol. Tamam. O zaman şey yapak, haberleşelim. Tamam. <laughs> Tamam canımsın canımsın Şakir'im benim tamam. Sen iyi çok şükür aynı be Şakir'im aynı. Ateş parçam ben falan ha. Ne yapak işte <laughs> sağ ol teşekkürler. Yenge ben de bir muhalele, bir muhalele, bir muhalele herkese. Herkes teker teker öptüm ben de. <laughs> Tamam.
Bünyamin değil mi bu? Bizimkiler geliyor.
Kemal lan.
He vallahi onlar.
Nurten.
Bünyamin.
Dur dur.
Aa, aa, aa.
Gel kız gel tamam gel gitsin.
Ne işiniz var lan sizin burada?
Nurten sorma ya, dişçi pert oldu.
Hakikat pert oluverdi.
Niye lan? Niye pert oluverdi?
Eşiği duydu, bu Gülle Cemal evlenmiş, duydu, duyduğu anda hop kendini kapattı.
Hem de nasıl kapatma, bir anda yere yığılıverdi. <laughs>
Dur bir dakika, dur dur dur. Sen ne dedin? Bir daha hadi bakayım.
Lan? Gül'le Cemal evlenivermiş mi?
Abi canım Gülle Cemal evlenmiştir. Onu bırak, onu bırak. Hüsnü, Hüsnü, Hüsnü var ya. <laughs> O komple bitti.
Hem de ne bitti.
Ne bitecek o Hüsnü, ne bitecek oğlum? Hem Sultan Ana'nın torununu gelin diye alıyor, hem de muhtar oluyor.
Ana bilmediğiniz şeyler var. Sultan Ana'nın gençlik yıllarından bir takıntısı varmış. Ee, o geldi. Aynı mahan dedesi.
Abo. Hem de ne abo. Ay, kız ana biz köye bir gün bırakıvermişiz. Neler olmuş kız köyde?
İşin korku tarafta. Gelen adam var ya, Hüsnü'ye bir tak kafayı.
Ha.
<laughs> Hüsnü bitti. Hüsnü'nün var ya adamdan heriften büyük çekeceği var yani.
Çekmeye başladı bile.
Tabii tabii.
Ay şaştım kaldım vallahi lan.
Tabii tabii onu bırak kız. Sultan Ana'yı bir gör. Yeni gelin kız gibi böyle kıvırmalar mıvırmalar. Adam ne derse var ya lafından çıkmıyor adamın ya. <laughs> Açık bir şey böyle.
Tövbe tövbe. Allah Allah. Kız ana şu çişleri veriveren de hemen göğe dönem. Kaçırmayalım olayları.
Nurten hayırdır ya? Hakikaten burada çişli mişli ne işiniz var?
Ya Bünyamin bizim böyle mide bulantılarımız geçmiyor bir türlü. Gelelim de dedik mikrop mu neyin varsa bir baktırıverelim dedik.
Ya öyle bir salgın mı varmış, ne varmış? Bir doktora görünüveren dedik.
Ha, yok Melek sana bir şey olmaz. Bana bak, e, doktor tahlilleri bekliyor.
Ha.
Biz onları hallediveren.
İyi tamam Nurten o zaman şey yapak ya. Ne? Benim de ufak işim var. Onu halledeyim siz de işinizi halledin. Şey yapak. Konuşak, buluşak, koya beraber gidelim yani.
Olur büyücüm, olur büyücüm.
Tamam hadi. Hadi, hadi.
Hadi.
Oldu ana.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi hallet. Hadi Kemal.
Tamam.
Şuradan kaçak hadi. Hadi.
Kaçın.
Kız.
Heh. Ana.
Ha,
Bünyamin.
Ha?
ne ettiniz?
Lan ne oldu kanun durumu?
Nurten geldi, doktorlar baktılar.
Ha?
Şey bir şeye soka girmiş. E, o yüzden biraz müşahede altında tutuyorlar şimdi.
Ya bak, şimdi bu şoka girenler üşüyüp dururlar ya.
Ha?
O da da ısıtıp dururlar şimdi onu.
Hı.
Ha. Lan bana bakın. Bu ölmeyecek değil mi?
Allah korusun.
Ana sende yok ya, ne ölmesi ya?
Ha.
Bu ilk sokun etkisinden kurtulsun, yürür gider.
E dur ben bir Kamuran'a haber veriverem.
Aman ara, hemen ara.
Aa. E kapatıverdi bu.
Ne dedi kız?
Aman hala Cemal Memal diyor ya.
Ya ben size diyorum buna sıyrık diyorum da bana kızıyorsunuz ya.
Ya yok yok. O biz konuşur onu ikna ediveririz. Şimdi bir yerden bir şeyler duyuvermiştir, aklı gidivermiştir yine onun.
Vallahi onu bunu bırakın da biz ne edip edip kanı kaçırmayak.
Ha.
Vallahi ya, babası da iyice alışıverdi köye. Köyden milyonluk ev alacaklar.
Abo.
Ya, hem de kim satacak evi?
Kim?
Eniştem.
Aa, Bünyamin.
Aman hadi gözün aydın.
<laughs> Dur kız nazar değmesin, nazar değmesin yani.
Değmesin ha.
Ya tapuda çalıştığımın meyvelerini şimdi topluyorum Nurten yani. Ya bunlar milyonluk evi alacak. Ya bunlar da cukka felaket sağlam. Bu kısmet kaçar mı? Kaçmaz. <laughs> Ben de.
Ay benim kızım ondan bir evleniversin. Vallahi eli sıcak sudan soğuk suya değmeyecek galiba.
Vallahi kız ana.
Ay.
E biz girip geçmiş olsun diyelim bari.
Ha, hadi, hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Çal kapıyı, vur, vur kapıyı. Hadi gir, gir.
Ah ah ah. Tüh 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 tüh
Ay.
Yavaş.
tüh. Ay ay.
Vallahi atarım sen, geç şöyle.
Ay çok geçmiş olsun.
Çık kenara çık.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Zahmet oldu.
Hiç zahmet mi olur lan? Vallahi Bünyamin aradı dedi. Kaan Bey dedi hastaneye yatıvermiş dedi. Anamla biz elimizde kolumuzda böyle ne varsa ama ne varsa böyle yere koyuverdik. Koşa koşa geldik vallahi ya.
Bağırma kız, bağır.
He, he ne var ne yok bıraktık. Koşa koşa geliverdik. Hemencecik.
Çok sağ ol.
Eksik olmayın.
Aa, gel buraya.
O Kamuran, o Kamuran bir üzüldü, bir üzüldü o Kamuran. Dedi dedi ben o dedi Kaan'ı dedi göremem dedi. Ama dedi siz gidin dedi. Benim adıma dedi değil mi? Geçmiş olsun deyin dedi vallahi değil mi kız ana?
He, he. Ay kız bir üzüldü. Öylece yığılıverdi o. Ya yolsam geliverecekti Kamuran'ım benim.
Sağ ol. Kamran da çok hakikatli kız.
Kardeşim öyle.
Bak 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 bak.
Tüh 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 tüh.
Tamam benim biraz sinirlerim bozuk, kusura bakmayın.
Neyse hadi gari. Hasta ziyaretin kısası makbuldür. Biz kalkıveren.
Siz bilirsiniz.
Bünyamin, daha fazla kalmanıza gerek yok. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Tamam. Ay ne demek Kaan Bey oğlum, ne demek, ne demek?
O zaman şey yapak. Madem öyle git dedin, biz de gidek. Anahtarları bırakayım sana da şey yapmaz yani. Sen şey yapmazsın. Nasıl? Şaka yaptım. Kendine gel bir şaka. Ağlama lütfen ya. Hadi şey yapalım ha.
Bir şey olsun, bir şey olsun.
Hadi.
Bak, teşekkür ederiz.
Ara, ara, ara şaka şey yapma yani.
Tamam, Bünyamin, çok sağ olun.
Ama ne yapıyorsun oğlum ha? Hadi geçmiş olsun tekrardan. Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler. Bizim sonuçlar çıktı mı?
İsim neydi?
He, Esma Yaşa Basmaz.
Buyurun, sizinki normal.
Benimki de Nurten Galas.
Gözünüz aydın.
Nasıl yani?
Hamilesiniz.
Hamile mi?
Abo! Ay kızım!
Dayı oluyorum lan.
Hadi gözün aydın.
Hadi hadi benim elli gram demiş.
Ay ay torunum olacak benim. Torunum.
Ana kız hangisi bunların senin de?
Aa, şuydu şuydu.
Ha, iyi hadi. Bu da benim de o zaman.
E, hadi.
Bünyamin'le Nurten'den dünyaya gelmişim. Aman. Sağ ol, sağ ol.
Kesin erkek olacak.
Sağ ol kız. Vallahi sağ ol. Nurten. Heyecanlaşıyorum. Lan görüşürüz ya. Hemen, hemen şu anda doğar mı? Yani ne bileyim sen ya. Allah. Dur bakayım. Aa nasıl? Dur bakayım. Ay yumruk attı vallahi şaka ya. Ay vallahi bayılacağım ya.
Ay.
Fenalaştı.
Bir şey olmaz ne?
Baba olacak sen. Baba olacak.
Olacağım değil mi?
Ay.
Ya bak
Yok bir şey.
Çenem benim titriyor mu ya?
Dur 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 dur.
Babası kötülüm olmaz.
Bir şey olmaz. Olmaz sen doğumda ölürsün sen o zaman. Dur yavaşla.
Ölmem ölmem ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin bakalım, gelin bakalım.
Aman ya. Ay şimdi ben teyze mi olup durun yani? He, küçük teyze.
Ben de küçük dayım olup duruyorum. Küçük dayı senin.
Bak bak lan al şunları falan da bir ziyafete başla elimizden. Al poşetleri ha.
Ben damat.
Gel bir öpüveren sene, gel bakalım.
Al işte ya, bir ayrımcılık daha yani.
Oh, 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 aslanıma benim.
Bu hamile değil mi? Babam niye eniştemi öpüp dur hindi?
Sus kız, ne alakası var?
Nurten, gel kız sen de bir öpüverem. Gel, gel, gel. Oh, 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 oh. Hayırlı uğurlu olsun. Ah, tebrik ederim, hayırlı doğumlar.
Gördün mü?
Bana bak lan ya, git şu mangala getir de bir mangal yakak ya.
Hadi koş.
Kamuran nerede?
He, Kamuran bugün bir densizlik etti, onu evden kovuverdim ben be. Dede olmamın hatırına onu affettim. Çağır bakalım, hadi.
Dur ben bir arayayım hemen. Hadi ara.
Allah!
Hey maşallah ya. Her işimiz doğru gidiyor şu Allah'tan ya. Bak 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 bak. Torunum oluyor. İnekler de bizim oldu. Bir de hayırlısıyla Kamuran'ı verebilirsek. Ey de, deme keyfime ha. <laughs>
Kayma ben de ev satacağım.
He.
Bu bebe var ya rızıkıyla geliyor bu bebe rızıkıyla ya.
He ya.
Allah Allah. Yanmasın yanmasın çevirin lan. Oyna lan Taner oyna. Oyna oyna oyna. Allah. Yanmasın yanmasın. Bunu da çevir şunu da çevir.